Kız sen ne diyorsun? Öyle bir mutlular ki yani söyleyeyim. Valla hava soğuk, o da bir şey diyemeyiz. Ama o kadar güzel eğleniyorlar ki. Üf. Şimdi yatıracağım onları zaten. Ay, Instagram'a da attım. Hadi bakalım, atalı 10 saniye falan oldu. <laughs> İlk beğeni kim yapacak acaba? Ya böyle şeyleri çok takıyorsun be Gizo. Neyse. Şimdi annem gelip bizi yatıracakmış duyduğunuz gibi. Kesin ya benim ya da Arda'nın annesiyle konuşuyordur. Evet bence de. O zaman hadi biz de yatalım artık. Ah! Beğeni geldi galiba. Evet. Aa, bir tane kız beğendi. <laughs> Ya ne gülüyorsunuz ya? Aa, cık cık. Hadi gidelim. Ama bir şey söyleyeceğim. Annem ne demişti? Ay neyse. Bir gidip Instagram'a bakalım. Aman annem görmesin ha Instagram'ı. Neyse dur. Şimdi bakalım. İşte fırsat bu fırsat. Şimdi sizin hesabınızı kapatırsam görürsünüz. Ama bir dakika, önce ne yapmışlar ona bakalım. Ay ezikler kesin kesin böyle. Ay arkadaşlar 50 abone olduk, onu kutlayalım falan onu atmışlardır. <laughs> Bir dakika. Ne? Allah kahretsin. Bunların ne işi var lan burada? Tövbe estağfurullah. Uf, ya sanki ne var şu kızlarda pasaklı pasaklı. Bunlarla niye buluşuyorum ya? Ay nefesim kesildi. Allah kahretsin böyle işleri. Resmen. Bu ne fısıldısı ya? Ceren. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Annem geldi. Annem geldi, ne yapacağım? Anne. Efendim. Ne konuşuyorsun lan tuvalette mama? Eyvah. Cebime koy. Cebime koy.
Şey, anneciğim. Kızım salak mısın sen, kendi kendine konuşuyorsun? Anne kendi kendime konuşmuyorum. Şey, aynadan kendime bakıyorum da. Ne oldu senin suratın beş karış havada? Bir şey yok. İyi. Yarın misafir gelecek. Evi temizle. Misafir mi? Evet. Hadi ben yatıyorum. Evi temizle de yat sen de. Misafir. Lan. Senin misafirine de başla. Al sana misafir. Al sana misafir. Al sana misafir. <gasps> Bardak kırılıyordu lan. Bismillah. Ceren! Of, sabah sabah. Acaba çocuklar patates yer mi? Şimdi patates püresi yapalım bakalım. Önce pişsin. Rüya, Rüya kalksana, sabah olmuş. Anam. Günaydın anneş. Günaydın kızım. Şey, ne yapıyorsun? Kızım ne yapabilirim? Yemek hazırlamaya çalışıyorum burada. Sabahın köründe kalktım sizin için. Annem benim. Seni çok seviyorum. Ben de sizi seviyorum kızım. Dur bakalım. Şimdi bunu. Git kardeşini de uyandır. Gelsinler kahvaltıya. Kahvaltı hazır değil. Ya kızım sen çağır işte, uyansınlar, daha yeni açılırlar. Rüya hadi kalkın artık. Rüya, Arda, Mert. Günaydın. Ay, annem uyanmış mı? Evet, her zamanki gibi. Hadi. Ay ya, bugün nereye gidiyoruz? Hı? <laughs> Ya yine en son kalktım değil mi? Evet. Ya kızlar, bu sizin saç muhabbetinizi hiç anlamıyorum ben. Anlamazsın şekerim sen tabii ki. Ya biz saçlarımızı tarıyoruz, bakım yapıyoruz o kadar çünkü güzel gözüksün diye. Niye, çok mu gerek var? Evet, çok gerek var bence.
Neyse. Siz onu bunu bırakın da bugün ne yapacağız? <laughs> Paten yapacağız, ne yapacağız? Ay salak, tabii ki onu söylüyorum da hani yani <laughs> patenden sonra bir şeyler yapacak mıyız? Vallahi muhtemelen patenden sonra annem bizi alacak, götürecek eve, postalayacak yani başka bir şey yok. <laughs> Ya, bence de öyle olacak ama biraz izin alırsak bugün de kalabilirsiniz. Yok yok, dün annenler konuşuyordu ya işte. Evet ya, biz yarından sonra anneanneme gideceğiz ya. <gasps> Unutmuşum. Anneannemi özlemiştim. Neyse <laughs> yine görüşeceğiz zaten her zaman gibi yani. Aa, sen de bir garipleştin ha. <laughs> O hep zaten garipti ama göze batan hep bendim maalesef. Görüşürüz anam. Tamam. Görüşürüz. Tamam hadi kızlar hazırlanırsa zaten bir ondan sonra gideriz. Hayatım yine ben iki postada götürüp gelirim ya da hepimiz gideriz. Ne dersin? Olur olur ya, fark etmez benim için. Tamam o zaman önce çocukları götürürüm. Yine onlar eğlenir falan. Aman hayır. Kız onların düşer yani bir şey olur mu maazallah yani. Hani anladın sen. Aa doğru ama bir şey ya. Hayatım koskocaman çocuklar ya. Allah için sanki bir şey olur. Hadi ya biz saçımızı yapıp geliyoruz. Tamam biz de giyinelim o zaman. Olur. Umut. Hadi 5 dakika çık abicim. Biz giyinip gelelim. <gasps> Gidiyor. O zaman önce ben giyineyim sonra sen giyin.
Allah, çocuklar kayıp düşmeyin ha. Uf, buz gibiymiş de hava. Neyse ben Umut'a şuradan kıyafet alacağım çocuklar. Ondan sonra Umut'ları yani annenleri alıp geleceğim, tamam mı? Siz gidip krep falan yiyin, bir şey yiyin ama şimdi burada kaymayın, düşersiniz. Hadi geçin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Geç kızım sen de. Yavaş. Ay. Ay. <laughs> Ay bismillah. Ay, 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 yavaş. <laughs> Sen de geç bakalım. Uy. Neyse çocuklar. Hadi ben annenizi alıp geleceğim. Ama ondan önce nereden geçeceğim ben? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Merhaba. Kolay gelsin. Çocuklar için şu buz pateninde kaymak yani paten. Anladım efendim. Hemen bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Videoyu çekiyorum. Ay! Yavaş. Ah, selam arkadaşlar. Bugünkü rutinimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şimdi bunlar da deli mi ne ya?
Paten kayacağız arkadaşlar işte.
Videoyu takmışlar.
Yanımda tabii ki Gizem var ve bildiğiniz gibi arkadaşlarım var.
Aa, yavaş oğlum, ne yapıyorsun? Selam. Ay selam. Ah! Arkadaşlar ben kaymayı <laughs> birazcık biliyorum. Ama çok korkutucu bir şey. Bismillah. Ben hiç bilmiyorum oğlum. Oo. Oo, şuna bakın. Şöyle geçelim. Sağ olun. Aa! Ay çarpıyordum. Ay ben şu telefonu kırmadan bırakayım şuraya. Bismillah. Ay tamam. Hayır bak şimdi kaymaya çalışacağım. Ne bağırıyorsun be? Şuraya geçin hadi kaysın bakalım. <laughs> Ay şunu koyalım. Bu ne ya? Lan yavaş. Yavaş. Bak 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 bak. Lan bağırma deli. Acaba sen bağırıyordun demin. O da bağıramaz mı? Ay şunu da at gitsin. Annem nerede kaldı ya? Daha yeni gittiler. Uf, ben de kayıyorum artık. Ay. Ay benim karnım acıktı. Krep yiyelim mi? Krep. Ne yapıyorsun be? Yavaş. <laughs> Çok komiksin Rüya. Hadi gidelim. Sona kalan çürük yumurta. Ya ben arkadaydım. Hadi al ye. Yok ya ben yemeyeceğim. Ben sipariş edeceğim şimdi. Kimler krep yiyor? Ben. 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 Tamam o zaman hepimize krep sipariş ediyorum. Neyle? Ya dur dur ben alayım. Kanka tut şunu. Otur sen. Abla 4 tane krep olsun. Şimdi paket şeyine sarılı mı yiyeceksiniz? Evet. O zaman sen çilekli mi yiyorsun Rüya? Evet. O zaman bu senin hazır. Ben çilekli istemiyorum. Bana şeyle yapın. Efendim neyle istersiniz? Ha, tamam ya hepimiz aynı yapsan da olur. Değil mi? Yersiniz değil mi? Evet vallahi ben her şeyi yerim. Tamam o zaman 3 tane daha bunların aynısından. Tabii ki. Huu, burası çok güzelmiş lan. Evet. Al ye bir kere ya. Canını çek çek. Yok yok. Oo, çok sıcak burası. Krepler mis gibi kokuyor.
Hayatım vallahi kaymadan dikkatlice gelin böyle böyle yavaş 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 yavaş. Ver Umut'u ben alayım. Ya hayatım bir şey olmaz. Yok yok tut elimi. <laughs> Hayatım. Abi şuradan gelsenize, niye oradan geçiyorsunuz? <laughs> Allah bizde akıl yok kardeşim, ne yapalım. Ay, vallahi çocuk doğru söylüyor ha. Buradan mı aldı? Paten. Evet. Ha. İyi. Kolay gelsin. Sağ olun. Oo çocuklar. Ceren kızım ben gidiyorum. Eve bak. Evde kötü bir şey duruyorsa onu temizle, tamam mı? Tamam anne. O telefonu dararsan senin gözlerini koparırım. Anne ya tamam. Tamam. Gidiyorum geleceğim. 5 dakikaya geliriz tamam mı? Bak evde bir sorun olmasın misafirler sonra. Ay misafirler geldi geldi demesinler senin yüzünden. Aa benim yüzümden niye diyorlar ya? Bak bana çemkirme kızım. Topla diyorsam toplayacaksın. Hadi hadi geç kalacağım. Allah Allah ya. Herkesin işi gücü benim sorunlarımı ve benim istemediklerimi yaptırmak ya. Allah'ım ya. Üf. Tipe bak ya. Maymun görse maymun kaçar benden. <laughs> Allah'ım ya. Of. Ya işte anne çok güzeldi. Böyle kayıyoruz kayıyoruz düşmedik ha. Aman kızım düşmek ne kelime. Ölürsün sen vallahi, kıçının üstüne yapışırsın. <laughs> Ya anne ayıp şimdi herkesin içinde böyle söylenir mi Allah için ya. Olsun canım, biz yabancı mıyız? Değilsiniz değilsiniz. Neyse. Ne zaman kayacağız? <laughs> Bilmem ki. Bakacağız. Bakayım ben bir. Ama ben şey getirmedim paten. Ya anne sen benimkini kullanabilirsin, sorun olmaz. Da senin ayakların benimki gibi küçük mü? Ne küçük mü kızım? Sen 37 giyiyorsun, ben 38 giyiyorum. Yani tamam. Aa! Umut ne yapıyorsun? <laughs> Vallahi tam kafadan vurdu ha. <laughs> Of! Umut senin eve gidince döveceğim bak görürsün. Bu arada Serhat teyze annem aradı mı seni? Vallahi annenle dün konuştum. Annen diyor ki biz gideceğiz diyor. Geleceğiz diyor. Alacağız diyor onu vallahi. Vallahi ben ikna edemedim. Neyse olsun. Teşekkür ederim her şey için. Ay çocuğum dur bir gitmiyor da. Ay hadi hadi gidelim. Benim yemeğim de bitti. Benimki de bitti. Benimki zaten bitti. Ben kahvemi içeyim.
Ay. Benimki de bitti. Ya hadi siz gidin oynayın. Dikkat edin ama ha. Tamam. Bunları çöpe atalım. Şurada çöp var. Umut. Anne Umut'u da götürelim mi? Ay kızım yok, ben onu kaydırırım. Sonra siz düşürürsünüz. Tamam hadi siz de atın gelin. Sona gelen. Sona kalan diyecektim. Sona kalan çocuk yumurta. Ya bak görürsün şimdi ya. Oh my god. Bismillah. Bismillah. Hadi bakın şimdi. Takımlar oluşturarak şey oynayalım. Bekleyin. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillah düşüyordum kız. Şimdi şey yapalım. Dediğim gibi takımlar oluşturalım ve yarışalım, olur mu? Tamam. Kimler olacak? Hadi taş kağıt makasla seçelim. Tamam. Hadi gel. Aa! Kız üstüme ne geliyor? <laughs> Aa, ayakta duramıyorum. Hadi ilk biz yapalım. Taşla taş yapanlar, yani hepimiz dördümüz yapacağız. Taşla taş yapanlar aynı takımda, makasla makas yapanlar da aynı takımda olsun. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<gasps> Biz ikimiz. Doğal olarak siz de ikiniz oluyorsunuz. İyi, sen yaparsın canım. <laughs> Yaparım. Tamam. Hadi sizin kaleniz neresi olsun? Hadi siz seçin. Bence burası. Tamam, sen ne dersen olsun. Hadi bak, ben kaledeyim, sen oyna, tamam mı? Tamam. Şimdi alalım malzemeler. Hazır mısınız kızlar? Ha. <laughs> Ha ne ya? 1, 2, 3. Bismillah. Aa, giriyor. Kaleye giriyor. <laughs> Ne yapayım? Top nereye uçtu? Ben de. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Kız, tutsana kız. <laughs> Geliyor, geliyor. Allah. Biz bu işi beceremiyoruz. Oğlum ne kadar acemisiniz ya. Şimdi sen acemiyi görürsün. Vur! Vur! Hayır. <laughs> Nereye girdi? Tuttum, tuttum. Nereye? Kaleye geçsene. Geçiyorum, geçiyorum, tamam. Ya üf, biz kazanacağız işte ya. Bismillahirrahmanirrahim. Top kendi kalemize giriyordu vallahi billahi, ben saymam bunu. Hadi hadi sayma, tamam. Atıyorum. Bum. Bismillah, bismillah. Vur. Vursana. Vurdum. Oo! <laughs> Oo!
Yes! Çak! <laughs> Ya niye tutmuyorsun kaleyi? Ben ne bileyim ya. Hadi devam devam devam. Bismillah. Başla. Başla. Abi, bismillah. Nereye? Tutsana kaleyi. Allah seni belanı. Yes! Çak. Of, seni öldüreceğim bu sefer şimdi. Çak. Süper. Ne güzelmiş. Evet, sağ olun. Benim gitmem gerekiyor. Hoşça kalın. Hay hadi gel bize gidelim ya. Çocuklara bakalım. Telefonu al ha. Tamam, aldım. Çocuklar. Ana, annem geldi. Biz de sizi izleyebiliriz mi? Ay gelmişken bizi de çekin videoyu, tamam mı? Tamam, çekiyorum. Bir dakika. Ah, telefon. Heh, hadi geçin kalelere. Bu sefer kaleciler değişsin mi? Yo, önce bir tur şey yapın, siz video çekin öyle. Amanin amanin, top kaçtı lan. Tuttum topu. Şuraya ortaya koyun. Lan ne yapıyorsun? Tut tut. <laughs> Vallahi billahi biz malız ya. Şşt kızım. Karşım sen adamını yeneceğini mi düşünüyorsun? Vallahi ben seni yenerim. Görüşürüz. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Kaleyi iyi tut, döverim seni ha. Vallahi sen mi beni döveceksin? Vallahi döveceğim. Ha hayır. Lan tutsana kaleyi. Vallahi billahi atıyorum. Lan kendi kalene atıyorsun. Ne yapıyorsun? Tutuyorum. Aa, ne yapıyorsun? Sen kalecisin. <laughs> Kale boş kaldı, gitsene. Ve yes. Yes. Çak. Ah, ah sopam. Ne yapıyorsun be? Sen ne yapıyorsun asıl? Püh, tutamadın kaleyi. Püh, ben olsam tutardım. Tamam. Of, al. Al topu. Anam. Topu fırlattım. Başlayın. Bismillahirrahmanirrahim. Başladım. Başladım, başladım, başladım. Ben atacağım bu sefer. <gasps> Vay, yine ben attım. Vallahi billahi ben attım. Din diririn. Biz kazandık. Çak. <laughs> Of. Neyse tamam. Güzeldi. Wee. Hadi hıncımızı alalım biz de. Hadi bas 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 bas. <laughs> Siz anca hıncınızı alırsınız be. Ve al. <laughs> Hadi artık Umut'cum. Gel bakalım annesinin gülü. Şimdi Umut kayacak. Aa, Umut! Umut nereye gidiyor oğlum? Tövbe tövbe. Heh, tamam. Umut da kayacak arkadaşlar. Bakın bakalım. Bismillah, ben de kaymadan. Çekiyorum Umut. Hadi kay bakalım oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Hep ablam der.
Ha, ha, ha. Aferin. Aferin. <laughs> Bak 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 ben alıştım. Siz ne yapıyorsun, topu fırlattın? Hadi gelin biz de artık şey yapalım. Aa!
Aa, sopayı fırlattı abla.
<laughs> Ben çok sakarım. Hadi gelin oturalım.
Bak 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 baba.
Kay bakalım. Gel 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 gel. Aa! Tuttum tuttum. Süpersiniz. Zaten 10 dakikaya gideceğiz çocuklar. Burası yani pek fazla yapacak bir şeyiniz kalmadı herhalde. Tamam baba. Aferin. Hadi bakalım. O zaman baba telefonu ver. Arkadaşlar işte biz burada çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.